Evet, selamlar herkese. Daha önce Charizard Vivid Voltage Theme Deck'inin bir upgrade'ini yapacağımızı söylemiştik. Bir süre geçti. Anca yapabiliyorum. E, kendi çapımda bir upgrade dedim. Zaten bu e, ana hali, dokunulmamış hali, upgrade'lenmemiş hali kanalda var, bakabilirsiniz. Vivid Voltage Theme Deck inceleme diye. Buna e, bazı güçlendirmeler yaparak e, bir upgrade yaptım. Şimdi o upgrade'lerden bahsedeceğim. Neler ekledim, neler yaptım. Ama videoya başlamadan önce de şunu belirteyim. Hani kendi bütçem içerisinde şu an elimde olan kartlarla yapılan bir upgrade. Bu çok iyi, aşırı iyi demiyorum. İyi olduğunu düşünüyorum. Ama bazı eksi yönleri de var bahsedeceğim. Şu andaki bütçemle beraber yapabildiğim en competitive deck oldu. Bu yüzden böyle paylaşmak istedim göstermeye. Bu arada sleeve de geldi. Böyle Silver Tempest'tan bayağı havalı. Pokemon sleeve'lerini daha önce kullanmamıştım. Çok sevdim. E, Charizard'ı tuttum zaten. Olayı destenin Charizard ve Leon kombosuydu. O yüzden Charmander tabii ki duruyor. Charmeleon öyle. İşte enerjilerimiz var. Ve Crocalor, Fuecoco şunun için. Bunları da hemen göstereyim. E, Skeledirge'ı e, kullanabilmek için koydum. Bu E X kart çok güçlü bir kart. Yani çok fazla canı var, üç yüz kırk. Tabii bu Burning Voice e, atağı pek hoşuma gitmiyor. Çünkü yani bunda bulunan her on damage için on daha az vuruyorsun. Yani normalde iki yüz yetmiş vuruyor. Ama böyle bir eksisi var. Ama e, Vitality Song yaparsan da böyle değişik bir combo. elli vuruyorsun ve otuz damage heal diyorsun. Her Pokemon'undan. O yüzden çok güzel bir kart. Bunu kullanabilmek için bu E X'i e, bu komboya ihtiyacım vardı. Yine eksilerinden biri tabi bu destenin ama anlatacağım. Crocalor bunun için var. Skeledirge için var. Enerjimiz var. Double Turbo enerji var. Buna koyduğum. Double Turbo enerji de bu bir Pokemon'a takılı olduğu sürece iki enerji veriyor. İki tane renksiz enerji veriyor ama e, yaptığı atakları Pokemon'un yirmi daha az vuruyor. Böyle bir trade-off gibi. Evolution Incense vardı zaten destede. Şeyden de anlayabilirsiniz genelde bu arada. Benim e, koyduklarımda çerçevesi sarı olanlar, eski olanlar değiştirmediklerim. Bu vardı. Evolution Incense bir tane Evolution Pokemon arattırıyor sana ve eline alıyorsun. Yani desteği karıştırıyorsun. Bu da Evolution'ları, çünkü çok fazla Evolution'ım var bahsedeceğim gibi eksilerinden biri. Onu birazcık düzeltmek için. Ateş enerjisi Sudowoodo yine destede olan bir şeydi. Bu Double Draw atağıyla e, iki kart çektiriyor. Oyun başında gelirse çok güzel bir kart. Hani Double Draw ability'siyle böyle kart çekip hızlandırmak, zaten yüz canı da var. Böyle bir şey. B D yine değiştirmediğim kartlardan biri. Bir tane basic enerji kartı takıyorsun elinden. Bir tane bench Pokemon'una ekstra bir enerji hakkın gibi olmuş oluyor. Gayet güzel. Yine Charmander var. Heat enerji çok güzel bir kart. Keşke daha çok olsa bende. Bunlardan da bulmaya çalışacağım single olarak falan.
Bu ateş enerjisi veriyor zaten ve ayrıyeten de taktığın ateş Pokemon'u ya hangi Pokemon'u takıyorsan artı yirmi de can veriyor. Çok e, özel bir special enerji yani işte. Güzel bir enerji kartı. Yine Charmander'ımız var. Sonya var. Sonya yine değiştirmediğim kartlardan biri. E, bunda da deck'inde iki tane Pokemon arıyorsun. Basic ya da iki tane basic enerji kart arıyorsun. Bunun güzelliği şu. Basic, e bu da basic. V'ler basic ya sonuçta. O yüzden bunları çekebilmek için daha başka V'ler de var bunun gibi. V'leri kolayca çekebilmek için Sonya'nın da e, güzel bir yardımı olacak yani. Yine Switch'imiz var. Enerji, Charmeleon, Ditto V. Aşırı güzel bir kart. Aşırı işe yarayan bir kart. Bunun e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz ışıktan dolayı şey alıyor sanırım. Şimdi e, bu V Transformation Ability ile şunu yapıyorsunuz. Çöpe gitmiş. Mesela diyelim ki benim bu Salamence'ım öldü. Ve hatta şöyle yapayım. Bunu aktif spot gibi düşünün. Bu aktif spotta, bu discard pile'da bu öldü. Bunun ability'sini kullanarak discard pile'daki bir tane V ile şöyle yer değiştiriyorsun. Yani bu buna dönüşmüş oluyor. Öldüğü tekrar getiriyorsun gibi acayip bir kart. Ditto V bu yüzden aldım. Bence gayet competitive, çok güzel bir kart. Fuecoco yine Skeledirge'ı yakalayabilmek için. Crocalor öyle. Cinderace var. E, Cinderace V. Bu da e, yine Ditto V ile belki ölürse tekrar kullanabileceğim, iki yüz on vuruyor. Ve e, bir dahaki bu saldıramıyor ama yani Cinderace çok sevdiğim bir Pokemon. O yüzden bunu da koydum. Leon bu destenin en en önemli kartlarından biri zaten. E, elinde sen, sendeyken e, Pokemon'un atakları otuz daha fazla vuruyor senin aktif Pokemon'una, rakibinin. Bunu da şeyle komboluyorsun Charizard'la. Daha önce de anlatmıştık, yine göstereceğim. Fuecoco bir tane daha Ordinary Rod var. Ya bir tanesini ya iki tanesini seç diyor. Ya ee, şöyle yapabiliyorsun. İki tane Pokemon'unu çöpten tekrar destene karıştırıyorsun. Ya da işte iki tane basic enerjiyi çöpten destene karıştırıyorsun. İkisini de seçebiliyorsun ya da tek birini seçebiliyorsun. Emergency Jelly benim yine eklediğim kartlardan biri. Ee, Emergency Jelly'nin de olayı şu. Ee, her elinin sonunda eğer bu kartın takılı olduğu Pokemon'un otuz veya daha az canı varsa ve damage counter varsa üstünde yüz yirmi damage heal diyorsun. Sonra bunu çöpe atıyorsun. Emergency Jelly'de böyle güzel bir tool card, item card. Charizard daha önce göstermiştik ama yine bahsedeyim Leon'la niye kombosu var diye. Şimdi bu Royal Blaze atağı yüz vuruyor ve e, her Leon kartın için, çöpteki her Leon kartın içinde elli vuruyor. Yani iki tane Leon kartı var bunda. iki yüze kadar vuruyor. yüz yetmiş canı var. Ability'si de Battle Sense çok güzeldi yine. Elinde bir kere e, destenin üstündeki üç karta bakıyorsun ve e, bir tanesini eline alabiliyorsun. Diğer ikisini de e, çöpe atıyorsun. Charizard da böyle. Ondan sonra Great Ball'umuz var burada. Great Ball'da e, destenin en üst yedi kartlarına bakıyorsun ve orada bulduğun bir Pokemon'u eline koyup kartlarını karıştırabiliyorsun. Ve Lizardon var. Charizard var yine. Charizard V. E, yüz seksen vuruyor dört enerjiyle. Bunu e, İngilizcesinden bakıp danışmam lazım. Keşke biliyor olsam. E, bu da Charizard V. Yine V hani basic olarak kullanabilirim. İşte Ditto ile gösterdiğim gibi belki ölürse değiştirebilirim. Bu da başka bir V bulunan. Super Rod var. Super Rod e, yine eklediğim kartlardan biri, çok güzel bir kart. Şimdi e, çöpteki üç tane basic enerjiyi istediğin gibi e, deck'ine geri karıştırıyorsun. Nest Ball var. Nest Ball'lar da yine böyle e, işte Charizard V, Salamence V, Cinderace V gibi kartlar çekmek için yani birebir mükemmel bir kart. Destende bir basic Pokemon arıyorsun ve direkt bench'ine koyuyorsun. Bir tane birkaç tane daha Nest Ball'a ihtiyacım var. Charmeleon var. Ordinary Rod az önce anlatmıştım. Şöyle devam edeyim. Enerjimiz var. Boss Orders zaten yani en kompetitif şeylerden biri. Yine tekrar anlatalım. Çok güzel. Ee, zor bir durumdasın. Karşındaki Pokemon'u indirebilecek bir konuda değilsin. Çok güçsüz bir Pokemon'un var ve karşındaki yardırıyor. Diyorsun ki e, başkasını bench'teki başka bir Pokemon'la switch'le diyorsun. Yani zorla adama switch yaptırıyorsun ve seçtiğin Pokemon'u da sen seçiyorsun. Çok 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 kıymetli bir kart. Çok seviyoruz Boss Orders'ı. Hop yine duruyor. üç kart çektiriyor. Kart çekmek tabii ki çok önemli. Bunlar var. Aa, bir tane daha Heat enerjim varmış. Bunu unuttum. Bir tane daha double, e, double Turbo enerji var. Bir tane daha Hop, bir tane daha Charizard. Bu da yeni eklediklerinden yine Jack. Bu da e, Destende yine iki Evolution Pokemon'u ve eline koyuyorsun, karıştırıyorsun. Bunu da almamın sebebi çok fazla Evolution Pokemon olduğu için rahatça bulabilmem. Jack de işi yapıyor. Yine Sonya var, göstermiştim. Mimikyu. Mimikyu kanalda beraber çekmiştik bir tane e, Booster Pack açılışında Atahan'la beraber. Bunu kullanmamın bir tane sebebi var. Defans amaçlı. Çünkü Safeguard ability'si harika bir ability. Eğer bu Pokemon e, aktifte duruyorsa ya da bench'te duruyorsa da yani E X Pokemon'ları ve V Pokemon'ları asla bu Pokemon'a vuramıyor. Hani ben bunu aktife koyup zaman kazanabilirim. Hani Atahan'ın olur işte böyle bir tane ne bileyim Lucario E X'li bir şey V'si falan. E X'li V'lerden korunup çok gıcık. Aslında ee, Psychic bir desteniz varsa yetmiş vuruyor bu arada. Hani öldüremiyor ve sürekli yetmiş vuruyor. Çok güzel bir kart. Bunu daha çok defans için açıkladığım gibi kullanıyorum. Bu böyle Hop tekrar, Fuecoco tekrar, Boss Orders, Hop, e, bir Leon daha, Enerji, Enerji, Switch, Crocalor. Ve böyle. Şimdi bu destenin eksi yanına geleyim. Bana göre olan problem ama böyle olmak durumunda kaldı. üç Evolution Line'lı bir Pokemon iki tane olmamalı ama bende iki tane var. Yani hem ee, Charizard Line'ım var hem de Fuecoco'dan Skeledirge'e kadar hepsi var. E X'i kullanabilmem için hepsini maalesef evolve'lamam gerekiyor. V gibi değil ama az önce gösterdiğim böyle hani e, Jack gibi kartlar, Nest Ball gibi kartlar bana işte hem basic Pokemon'lar çekmemi, gerekirse atıyorum bunlar eksikse bunları çekiyorum. Ya da V'ler eksikse V'leri çekiyorum. İşte Evolution Incense'lerde Evolution'larını bulmama yardım ediyor. Biraz iki tane üç, üçlü Evolution Line olmasından dolayı Bu dengesizlik kattığını düşünüyorum ama dediğim gibi şu anki imkanlarımla bunlar ve bunları da şöyle dengeledim. Ee, yine basic Pokemon'ları çekebiliyorum. Ve Salamence V var. Bir tane Charizard V var. Cinderace V var. Ditto V de bunlardan biri ölürse tekrar oyuna getirmesi için ve bunu yapabilirsem de bu var. Zaten bu Charizard'ı yakalarsam Leon'la beraber bu da bir V'ye dönüşüyor aslında. Ve şöyle de hepsiyle beraber de iki tane Charizard V-Star var ama bunları koymadım. Yani Charizard V-Star olsa çok abartı olur diye düşündüm ama tabii bunları da Atahan'la maçlarımızda belki kanalda falan kullanabiliriz. Ya da biz beraber yaptığımızda onlar da Lucario V-Star var çünkü V-Star'lı maçlarda kullanırım. Yani burada V-Star koymamayı tercih ettim. Genel olarak deste böyleydi. Dediğim gibi bunlar böyle en güçlü kartları ve bahsettiğim trainerların da güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle bir upgrade. Yine derseniz upgrade videosu çekin, belki T C G Live'dan çekebiliriz. Ya da sizin bu deste hakkında yorumlarınız, önerileriniz varsa lütfen bizle paylaşın, benimle paylaşın. Ee, böyle Atan karşısında gayet iş yapacağını düşünüyorum. Aslında competitive bir deste. Tek suçu dediğim gibi iki tane üçlü Evolution line'ı var. Ama, ama işte onunla da başa çıkabilecek trainerlar koymaya çalıştım. Bu upgrade videosu böyleydi. Teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir deste oldu bence. Tekrar yeni videolarla döneceğiz. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.